Ömer Bey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile Soccer oynayacağız. Takımı göstereceğim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir takımım var. Bakalım bakalım. Atağımız 64, orta sahamız 63, defansımız 65. Aslında o kadar iyi bir takım değil ama yine de iyi denilebilir. Şöyle göstereyim şunları. Bunların yerleri değişmiyor ya. Değişmiyormuş herhalde. Neyse. Geçelim bunu. En son transferlerden şeylere bakıyordum. Ne var ne yok diye bakıyorum. Geri gelelim buradan da. Şöyle çalışmalara bakalım. Çalışma paketi veriyormuş. Tamam. Bunu yapalım. Bir kere yapmıştım. Bir kez daha yapalım istedim. Atak modunda rakibine karşı hızlı oynayarak bonus ödüller kazanabilirsin diyor. İyiymiş. Hop şöyle. Biraz geriye vurduk ama. O nasıl bir kontroldür ya. Vur. Ah be. Çok beklemeyeceğiz galiba. Hop. Tam senin önüne attım George. Ah be George. Nasıl atamadım onu be. At şöyle. Ya yine mi sana ya? Neden sana geliyor öndeki salaklar, neden tutamıyor topu? Allah aşkına ya. Bu kadar basit işte bu ya. Hani kötü oynadığım da yok da. Allah'ım ya Rabbim ya, vur ya. Allah'ım ya. Hop şu arkadaşı atalım. Vur. Maşallah çok güzel vurdu ama. Olmadı. Şuraya atalım. Bu kadar. İşte bu. Çok şükür iki tane golü atmayı başardık. Neyse devam edelim. Kötü de oynamıyorum aslında ama bu seferlik bir şanssızlık oldu. Hadi bakalım ödüllerimizi de alalım. Güzel olacak. Tamam, paketimizi açalım. Hop, hadi bakalım. Ve oyuncu çıktı. Aslında iyidir. Oyuncu çıkması iyidir. Bir tane daha paket verecek mi? Vermedi. Neyse. Bir de hafif idmandan paket geliyorsa bir kez daha yapalım. Maalesef gelmiyormuş. Zenginliğe giden yol. Bunu da yapalım. Tekrar yapalım. Maalesef paket vermiyor ama 160 oyun parası veriyor. Ha, bu kolay ya.
Zorluk seviyesi 3 diyor ama kolay bence bayağı. Evet. İlk vuruşumuz gol oluyor. İkinci vuruşumuzu 90 asmak istiyorum. Güzel. 90 asamadık ama yine de iyi vurduk. Şöyle bir vuralım. Gayet iyi. Bakalım 6'da 6 yapabilecek miyiz? Of, çok hızlı vurdum be. Neyse yine de gayet iyi gitti top. Tam yerine geldi. Evet. Şuradaki 90'a vurmak istiyorum. Olmadı. Neyse. 6'da 6 yapamadık ama olsun. Şuraları falan vurmak istiyorum. Harika. Güzel. Ve son vuruşumuz. Bunu da 90 asmak istiyorum. Hızlı vurdum be. Direkt. Oh be, direkt olmadı. Gayet iyi. 7 denemede 6 golümüz oldu. Devam et diyelim. Arkadaşlar ben FIFA Mobile Soccer'da paket açmıyorum. Gördüğünüz gibi mağazalardan falan alıyorum şeyleri. Ay mağaza diyorum. Şeyler pazardan alıyorum oyuncuları. Neyse stadyum seç. 3. klasman şeyi varmış. Bunlar ne fark ediyor arkadaşım? Şunu seçelim o zaman. Bu daha iyi galiba. Logomuzu seçelim. Takım logomu seç. Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe logomu seçtim.